Aslında bir tane telefon klavyesi alsam televizyonla bağlamak halledeceğim şimdi. Evet, telefon klavyesi aldım bağlamak. Şey lazım oluyor ya. Onu eskiden bağlıyordum ya mesela bir telefon klavyesi. Şöyle bir televizyon. Klavye lazım olur olacak.
Ama bir şey alman lazım.
Salon için seçtiğimiz perdelerimizi ve avizelerimizi asıyoruz.
Küçük klavye telefon klavyesi. Kol klavyesi.
Perde fonlarıyla beyaz
Yani büyük klavye almıyorum ama.
Telefonu neyle tutacaksın?
tüllerin uyumu gerçekten görülmeye değer.
Kumanya veriyor ki telefonu koyuyorsun şeye. Yani tripod gibi.
Oturuyor mu?
Tripod var ya hani kalkıyor telefon.
Ha.
Koltuk takımını salona en uygun şekilde
Onun gibi bir şey alıyorsun, koyuyorsun telefonu.
Oradan konuşun.
yerleştirip salonun renkleriyle uyumlu halımızı seriyoruz.
Bir tane mouse alıyorsun arkaya.
Karşı duvara televizyon ünitesi ve L C D ekran televizyonumuz geliyor.
Oğlum onu zaten ses yapıyorlar ki.
Orta sehpa ve aksesuarlarla birlikte salonumuz ve mutfağımız artık hazır. Gelin şimdi Oya Hanım ve Elif Hanım'ın evlerinde gerçekleştirdiğimiz
Geçenlerde şey gördüm lan. Hacı.
Ne?
yenileme ve dekorasyon çalışmasının detaylarını şöyle bir gözden geçirelim.
Biri şey yapıyor böyle işte ateşlerden yiyor. Böyle o bilgisayarı <laughs> anlatıyor. Sarı önünde çalışıyor.
İlk olarak yıpranmış duvarların tadilatını yapıp kırık
Güzel güzel.
Müslümanların tadilatı bu.
beyaza boyadık.
Müslüman tadilatı bu.
Eski kapıları söküp yerine yeni beyaz membran kapılar monte ettik.
Eski kafaları söküp yeni kafalar
Mutfağın eski dolaplarını söküp yerine yeni mutfak dolapları taktık.
eski Müslümanları tam söküp.
Evyeyi, bataryaları ve ankastreleri monte ettik.
Görüyorsun değil mi çocuğun yine tak.
Salona etekleri kurşun üç
Allah zorunda.
Yap bakayım ya.
boru pili.